Kırmızı fazla yok galiba değil mi?
Yok, iri tek tane. Ne gelirse yapıver. Ha orada da var bir tane en uçta. Ta onları fazla inceltmeyelim ya, ne gelirse.
İnceltmeyeceğim zaten, bir kilodan gelmişler. Olmam abi ya, güzel güzel. Ne ya, karası var. Ne haber? Şimdi bir kilo abi. Bunların hepsi kalamara gitti aşağı. Ondan hiç kimse şey yapmıyor. Hayır böyle havaların gurdu da gitmemiş. Nasıl olur anlamadım.
Balıkta da o ya. Gitti de balık mı çıkmadı bilmiyorum ki, gelmediler.
Gittiydi. Vallahi dün herkes demek ki şey, ben de kaç iğne attım yine, dokuz yüz gram. Böyle eskart da yok değil mi?
Yok ya.
Kedilere verin.
Kedilere verdik. Bir iki tane manda göz vardı.
Abi bir tane ahtapot bir kilo. Geliyorum geliyorum. Bir tane kalamar üç yüz elli gram. Bunları ayıralım. Aynen. dokuz yüz gram, dokuz yüz gram tartacağız galiba. Yapacak bir şey yok.
O da dokuz yüz gram. Şimdi geldi bak gari.
Ne o?
Bende de balık var.
Abi bakıverelim lan. Yok zaten gelsin de en sonunda koyalım.
Neyse gel şuraya koyuverelim.
Hayır en sonunda zaten. Hele bunları da koyalım lan. Gelsin bir kilo hiç olmazsa. Ha şuna karıştırmayalım.
Abi bunlar da istemiyor.
O işi var, motoru vardı da.
Servet gönder gelsin.
Bir dakika abi.
dört kilo.
İyi aslında denize çıkıldı balık yetmiyor.
Evet, iki dakika. Yarım kilo.
Gitti ya.
Aynen.
Gidiyor ya. Balığı mı yoksun acaba?
Servet akşam yok muyuz? Çalışmadık.
Bir kilo abi.
Çalışmadık.
Telefon mu geldi?
Yok. Irgatın boru var ya, o patladı.
sekiz yüz elli.
Orta kaldırdık, elle kaldırdık ağlara.
Hortum mu patladı? Hidrolik hortum mu?
Senin gibi, senin gibi eleman ol- olduğu zaman ırgata gerek yok ya.
Irgata bile gerek yok değil mi?
Söyledim bana da. İşleri var onun.
Bir dakika abi.
İşi çıktı, telefon geldi ona.
Tamam abi, dokuz yüz elli yaz buna.
Kaçtık.
<laughs> İyi, iyi seninle başladığında olmuş. Ya tek başınayken olsaydı?
O da yedi yüz elli son. Bir bakalım şuna, nereye gitti o ya? Bir dakika bakalım abi.
O olsaydı getirirdi ya.
Abi! Var değil mi?
Şunu koyacağım ya. Gidemiyorum.
Para toplamaya yardım edecekse ben de yardımcı olurum.
Teşekkürler abi. Evet beyler, balık satılıyor. Beyler o yukarıdaki var, bunlar bir kilo. Buraya, buraya altı yüz lira. Geldi altı yüz iki yerde. on geldi. elli geldi. altmış geldi. yetmiş geldi. altı yüz yetmiş, seksen, yedi yüz geldi. Hayır yok.
Evet, yapamadım geldi.
Buyurun.
Beyler bu var, bunlar da, burası da bir kilo. Buraya da altı yüz lira.
Burası.
Geldi altı yüz. Hayır gör.
Evet beyler, altındaki oraya da beş yüz lira olduğu gibi.
Buyur abi.
O barbunda beş yüz lira olduğu gibi. Var mı isteyen?
Yaz onu da bana yukarı.
Dol.
Yaz, barbunları yaz.
İki yerde.
Tamam, oraya ver.
Doldur oraya. Beyler bir kilo ahtapot var buraya. Bu ahtapota iki yüz elli. Var mı ahtapot isteyen?
Yaz.
Geldi iki yüz elli. Doldur onu da.
Şener abi.
iki yüz elli lira abi.
Evet. Gazinoda bir bacağı iki yüz elli. sekiz tane bacak var.
Doğru. Bilmek lazım nasıl yapılıyor, yani harçlık şey yapılıyor.
Evet, üç yüz elli gram bir tane kalamar var.
Şener abi.
Beyler buraya da iki yüz elli. Buraya iki yüz lira. Geldi iki yüz. Doldur onu da. Evet, üç tane çupra dokuz yüz elli gram beyler buraya. Beyler buraya dört yüz elli. dört yüz elli geldi. altmış geldi. yetmiş geldi. beş yüz geldi. beş yüz. Hayır yok.
Ertan abi balık burada.
Evet, bu alttakilere de buraya da dört yüz elli. Var mı beyler o dört tanesini isteyen? dört yüz elli lira.
Yaz onu da bana.
Doldur onu da. Erkan abi bastırma.
He?
İki ayrı poşette götür abi.
Yok ya, arabaya koyacağım şimdi.
O zaman
Ahtapotu çıkaralım ya.
Çıkarım ayrı poşet.
Ezmesin burada.
içeride içeriden büyük bir torba iş yap abi.
Barbunları ezersin Özkan.
Özkan büyük bir torba ver. Beyler buraya, buraya da dört yüz lira. yüz lira tane. Bu mercanlar da iki yüz elli lira.
Burası.
Mercan veriyoruz beyler. Bundan da hediye. Kedilere verirsin. Evet, orada tek bir tane sargoz beş yüz gram. Bu sargoza iki yüz lira. Geldi iki yüz. Doldur onu da. Evet, altındaki sargozlar bir kilo. O sargozlara oraya da iki yüz elli.
Altındaki sarı kara gözler oraya iki yüz lira.
Ne zaman
Bacaklar kopmuş ya.
beş tane melanur bir kilo. Buraya da iki yüz lira.
Geldi İbrahim abi.
Doldur onu da.
Geldi.
Al iki yüz Ali.
iki yüz lira abi.
Evet, altındaki melanur da yüz yetmiş lira. Onu da mı alıyorsun? Doldur onu da.
üç yüz yetmiş yapıyor.
Aynen. Evet, iki tane kefal bir kilo. Buraya iki yüz lira.
Balıklar burada abi.
Üç tanesi de üç yüz lira.
Kefal alalım.
Hangini?
Şeyde üç tane.
Doldur üç taneyi.
Ne alıyoruz abi?
üç yüz alıyorum Ali.
iki yüz alıyor. iki yüz de değil mi?
Baba, yukarıdaki iki yüz lira, altındaki bir kilo dört yüz gram oluyor.
İyi, yukarıdakini doldur.
Yukarıdakini doldur.
O
Ne alıyoruz?
iki yüz, iki yüz olanı al.
Dur abi.
Var mı beyler o çupraları isteyen? Duyamadım albay, söyle ya, söyle.
Ne kadar abi biz aldık, paylaşacağız.
Çupra mı?
Ne kadar?
Hangi balık? Dört tane mi? O altı tane olan.
İbrahim abi iki duble rakı içecek kadar
iki yüz elli. Onlar iki yüz elli.
iki yüz oluyor mu?
Ver.
Bunlar değil mi abi? İbrahim abi bunlar değil mi?
Doldur.
iki yüz mü alıyoruz?
Aynen. Evet beyler. Yok mu? Sardalya hamsi parasına balık veriyoruz, çupra veriyoruz ya. dört yüz dedi. Dört tane çupra dört yüz dedi. Ver üç yüz elli. Doldu.
Kimde üç yüz elli?
Evet beyler, başka.
Kırmızılar güzelmiş.
Başka beyler. Parmak kaldırana
Hangiler ne kadar abi?
Ver iki yüz lira.
Ver iki yüz.
Doldu.
Aldık oraya abi.
Kimde?
Yusuf'ta.
Al, al parayı oradan al. Ben de al parayı.
Bir dakika Yusuf.
iki yüz oluyorsa.
Baba bir buçuk kilo kefal ya.
Birini aldım zaten.
Tamam da. Ya iyi de baba. Yani geliyor şu kadar çöp, çöp hamsi, hacı var ya bir tane hacı.
Ötekini al.
Bir gözü görmüyor hani. Hemen o, alırken böyle yeni mi görüyor balıkları, ben de anlamadım.
Abi adamlar kamera çekiyor, video çekiyorlar ya.
Çeksin canım ya.
Gözü görmüyor lan. He, ayıp oluyor biraz.
Bunları da içine atıvereceğim, ver güzeller oraya ver. Ver. Ye. He? Sevdim seni baba ya, neden yapmıyorsun?
Ben de sevdim.
iki yüz diye ben duydum.
Ya Gopez varmış, o yapardı ya o parayı ya.
Adam öteki günde onu verdi. Ben adamı kırma işte.
Kefal mi?
Ha.
İki tanesi mi?
Ha.
İki tanesi mi?
İşte üç tane var. İki tane aldım zaten.
Bir kilo dört yüz gram geliyor, dört yüz elli gram geliyor.
İki, iki kefali aldım.
Kaç para vereyim?
iki yüz lira verdim.
Ver elli daha ver. üç yüz lira dedim. Ver elli daha ver. Ver. Doldur onları babaya. Doldur.
iki yüz elli.
iki yüz elli. Aynen. Seni gönderdim.
Al abi.
Evet beyler. Beyler son balığı hediye vereceğim. Kariyerim sarsıldı yoksa bak. Yok mu parası olan? Albay.
Yok abi para yok, bitti para.
Ver bir yüzlük. Sana. Sana diyorum. Ver lan baba bir yüzlük daha. Ver baba. Hayır görsün.
Ya evde balık
Baba işte böyle bak, sevdiğim insan her türlü güzelliği yapar.
balık almadı dedi yine arkadaşlar kıramadım.
Helal dayı.
Arkadaşlar ben balık sattığım zaman kariyerim sarsılır. Ben burada betonda balık kaldığım zaman üzülürüm.
Sevmediğime, sevmediğime satmam.
Sevmedi mi vermem. Baba yengeden dayak yemezsin inşallah.